Bu sitemiz yatırım şartsız olarak deneme bonusu veriyor. Aramıza yeni katılanlar da var. Ben sitelerin linklerini paylaşmıyorum arkadaşlar. Ben sadece sitelerin güncel adresini ve ismini söylüyorum. Siz de isterseniz gidip deneme bonusu alıyorsunuz. Hatta direkt olarak güncel adresini söyleyeyim. Sitenin adını da birazdan söyleyeceğim. Sitenin güncel adresi iki yüz altmış. Sitelere kesinlikle referans değilim arkadaşlar. Eğer ki referans olsam sizlere link paylaşırım. Derim ki şu linke tıklayın, bu linke tıklayın. Kesinlikle benim sitelerle alakam yok. Arkadaşlar bugün bir site paylaşacağım. Çünkü beğenilere göre hareket etmeye karar verdim. Son zamanlarda beğenilerimiz çok fazla düştü. Ben de bir site paylaşacağım. Eğer ki beğeniler yeniden artarsa iki site ya da üç site paylaşabilirim tekrardan. Her şey size bağlı. Daha fazla site görmek istiyorsanız kendiniz için beğeni atın. Bugünkü sitemiz üç yüz otuz üç free spin ya da üç yüz otuz üç free bet deneme bonusu veriyor. Dostlarım bonusu almak için sitenin Telegram sayfasını takip etmeniz lazım. Takip ettikten sonra ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ardından aldığınız bu ekran görüntüsünü sitenin canlı yardımına yolluyorsunuz. Onlar da deneme bonusunuzu hesabınıza ekliyorlar. üç yüz otuz üç spor bonusu olan free bet'i seçerseniz minimum bir seksen oranından ikili kombine bahis yapmanız lazım. üç yüz otuz üç slot bonusu olan free spin'i seçerseniz de Game Art'ın bir oyununa veriyorlarmış. Bu oyundan gelen kazancı istediğiniz oyunda kullanabiliyor musunuz dostlarım? Free spin satın almada serbestmiş. Ben free bet'i almayı daha mantıklı buluyorum arkadaşlar. Hazır Euro iki bin yirmi dört maçları da varken o maçları izlerken daha keyifli vakit geçiriyorum. Sizlere de o şekilde önerebilirim. Bakiyenizi bin beş yüz T L yaparsanız yüz elli T L, iki bin beş yüz T L yaparsanız da yatırım şartsız iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar siteye kesinlikle referans değilim. Bir daha altını çizerek söylemek istiyorum. Çünkü benim site adamı olduğumu söyleyenler var. Site adamı olsam dediğim gibi link koyarım. Size de bu linklere tıklayın derim. Sitenin adı Savoy King Bet. Telegram sayfalarını bulmak için de sitenin adını yazıyorsunuz. Bir de yanına resmi yazıyorsunuz. Telegram'da arama kısmında bu şekilde bir aratma yaptığınızda zaten sitenin sayfasını buluyorsunuz dostlarım. Dostlarım sol alttaki kutucuğun içine beş yüz T L deneme bonusu veren güvenilir siteleri anlattığım videomu bırakıyorum. O videomu da izleyebilirsiniz. Oradaki sitelerin hepsi güvenilir. O videodaki siteleri de deneyebilirsiniz dediğim gibi. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.